Şimdi sizlere otuz bir Ağustos'ta önemli bir dolunay gerçekleşecek. Mavi bir dolunay gerçekleşecek ve nacizane anlatmak istiyorum. Kendi bilgilerimi şöyle bir sunmak istiyorum sizlere. Her zaman gerçekleşen bir etki değildir bu. Peki mavi dolunay denilince ne düşünmemiz gerekiyor? Kısaca yalın bir şekilde aklımda nasıl kalır derseniz şöyle düşünün. Ayda sadece bir defa dolunay gerçekleşirken ikinci bir dolunay gerçekleşmesi mavi dolunay anlamına geliyor. Bu kadar kolay aslında aklınızda kalması için. Fakat şöyle bir durum var. Her zaman olmaz. Yani yılda bir kere denk gelir ama üç yılda bir, dört yılda bir denk gelen bir olaydır. Yani bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Mavi dola, mavi dolunay olduğunu anlamam için o ay ikinci dolunayı yaşamam gerekiyor. Gökyüzü ikinci bir dolunayı sunması gerekiyor. Dolayısıyla yılda kaç ayımız var? on iki ayımız var. Demek ki on üçüncü bir dolunayı bize yaşatıyor bu yıl. Şimdi bu dolunayı şöyle de anlatmak istiyorum. Bazı kraliyet yıldızlarıyla açıda. Ve bu kraliyet yıldızlarından ikisi hemen ve sert açıda. Bir kere olumsuz şeyleri söylemek istiyorum nacizane ki o olumsuz konuları baz alarak o alanda dikkat edersek olumsuzu olumluya çevirmemizi sağlayacak. Sadece sistem bu döngüde o karakterde olmamızı isteyecek, o formda olmamızı isteyecek. Eğer biz o formda olursak kazanacağız. Çünkü kraliyet yıldızın iki tanesi açıda ama sert açıda. Belli ki bize bir şeyler yaptırmak istiyor. Güç vermek için e, bize destek atacak. Şimdi bu dolunayımız e, Başak Balık aksında gerçekleşen bir dolunay. Dolayısıyla rutinimiz değişecek. Rutin, düzeni değişiyor. Örnek veriyorum. Ee, ve aynı zamanda tamam okey. Şimdi Balık burcunda ve Başak burcunda gerçekleşen bir dolunay ya. Ama hangi evlerde? Akrep Boğa evlerinde. Yani bir şeyi hayatından çıkarıyorsun. Bir şeyi hayatından çıkararak bir düzene giriyorsun ve kraliyet yıldızı sert açıda olduğu için o, o çıkarken biraz böyle üzülüyorsun, kendini kötü hissediyorsun. Fakat kraliyet yıldızı burada sana diyor ki bunu yaparsan sana daha büyüğünü vereceğim, daha güzelini vereceğim diyor. O yüzden birçok ünlümüzün, birçok e, güçlü starımızın e, haritalarında çok önemli kraliyet yıldızları vardır. Bu açıdan düşünmenizi istiyorum. Çocuklukları, hayatın bir önceki zamanları olumsuz ve zorlu geçmiştir. Ama sonra kalkıp çok büyük ödüllere kavuşma, kavuşmuşlardır. Lütfen böyle düşünün. Hatta bugün bir arkadaşımla görüşürken bugün bugünlerde arabasını satması gerektiğini ve e, arabasını satması gereken bir konu yaşadı ve e, sattı. Hatta şu an beni dinliyor, canım benim, öpüyorum seni. E, Fakat burada ne olmuş oldu? Aracı satarak düzeninde bir araba kullanan bir hayatı var değil mi? Düzenin artık aracı kullanmadığı yeni bir düzene geçti. Bu size bir örnek olsun. Veya ne olabilir? Artık okulu bitirmişsindir, yeni bir olaya geçersin. Ya da okula başlarsın ama çok önemli, zorlu bir, o okula başlangıç zordur, oraya yerleşmek zordur, böyle bir şey olabilir. Ya da yeni bir iş demektir aslında balık başak aksındaki bu olay. Yeni bir işe giriyorsun fakat bir şeyi bırakarak yeni bir yere giriyorsun. Bu anlama gelmektedir. Bir kere akrep evindeki bu balık yeni balık dolunayı bize e, akrep ölüm demektir. Bir şeyi sonlandırmak demektir. Demek ki arkadaşlar küllerimizden doğduğumuz çok önemli bir dolunay bizi bekliyor. E, hatta şu an enerjisine girdik. Size şöyle bir e, tavsiyede bulunabilirim nacizane. Ben her dolunay zamanı o gece bir meditasyon atölyesi düzenlerim. Ve çok kıymetlidir meditasyon atölyelerim. Şansımıza bu mavi dolunay enerjisinde yaşanılacak. O yüzden asla kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bize şansı, bereketi, huzuru, başarıyı temsil ediyor. Başarıyı vaat ediyor. Fakat bunu biraz zor koşullarda verecek. Dolayısıyla biz o gün bu meditasyon atölyesini düzenlerken tüm buradaki anahtar sembolleri kullanarak olumlamalar, kodlamalar yapacağız. Ben aynı zamanda tasavvuf astroloji eğitimleri de aldığım için bu alanlarda Esma-ül Hüsna çalışmaları da yapacağız. Katılmak istersen bu alanda bir saat sürecek ve detaylı bilgi istersen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim hattından detaylı bilgi alabilirsin. Şimdi hemen bir kere bu dolunayın enerjisinde Satürn Ay orta noktası ile kavuşan bir dolunay yaşıyoruz. Bu da şu anlama gelmektedir. Kadın figürleri, dişil enerji figürleri çok güçlendiği ama bir sorumluluğun altına girdiği, biraz duygudan uzak mantıklı hareket edilmesi gereken bir karar alacağını ve bu kararın kendi hayatındaki düzeni değiştireceğini göstermektedir. Örnek veriyorum, evli bir kişinin boşanması anlamına gelebilir. Bekar bir kişinin ciddi sorumluluklar altına gireceği bir evliliğe adım atması anlamına gelmektedir ve güçlü, zorlu ama güçlü, çok güzel bir adım olduğunu göstermektedir. Burada biraz sağlık sembolleri de açıda. Sağlık sembolünün açıda olması bize şunu getirir. Sağlıkla ilgili bir gündem verecek. Şimdi zaten akrep evinde cerrahi konular, tedavi konuları, yoğun bakım gibi konular, kesici aletlerle ilgili konuyu göstermektedir. E zaten balık enerjisinde hastane, sağlık, şifahane anlamına gelmektedir. Şimdi biz neyi biliyorduk? Bir dolunay gerçekleşirken onun zorlu etkisini kırabilmek için buradaki anahtar sözcükleri kullanmak zorundayız. Dolayısıyla sağlık, şifahane, E, o akrep teması yoğun bakım, kesici aletler demektir, cerrahi konular demektir. Ama akrebin diğer anlamı meditasyon demektir. Şifa enerjisi balıktan da geliyor. Dolayısıyla o gece yapacağımız kıymetli bir şifa çalışması mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Eğer katılamıyorsanız lütfen bu hafta meditasyon çalışması yapın kendiniz için, çok iyi gelecek. Şimdi aynı zamanda doğum oranları anlamına gelmektedir. Şimdi doğurmak, doğum, oradaki Ay Satürn orta noktası Akrep Burcu'ndaki Balık Başak aksındaki net söylüyorum doğum oranlarında artış olacaktır. Fakat çok özür diliyorum. Ölümle ilgili de mutlaka bir şey duyacağımız anlamına gelmektedir. Yani eyvah biri mi ölecek gibi düşünme. O gün gerçekten selaların okunduğunu fark edebilirsin önümüzdeki iki üç gün içerisinde ve hani bu senin dikkatini çekebilir. Bunu da bu şekilde belki de sistem sana yaşatabilir. Mezar ziyareti, mezarlık ziyaretleri ve geçmişimizi anmak, geçmişteki insanları anmak ve onlarla ilgili hayırlı dualar etmek için de çok kıymetli bir zaman dilimi. Bir kere zaten Balık Başak aksındaki gerçekleşen önemli dolunay zamanlarında mutlaka bir e, hayır işleyin demek isterim. Bir de şey vardı mesela, burası Balık Başak'ta bir e, sokak hayvanları, evcil hayvanlarla alakalı gündemler verir. Mesela bir bakmışsın bunlarla ilgili konu konuşuluyor. Ama böyle zor, sıkıntılı, işte sancılı alan açıdan bakarak konuşulduğunu fark edebilirsin. Mesela bunu da yaşadım ben. E, dün e, ben bu arada İzmir'e geldim birkaç günlüğüne. E, İzmir'de bir arkadaşımla işte sahilde yürürken e, bulldog bir köpeğin e, tasmasız dolaştım ve çok e, çok kendimizi kötü hissettik. Hemen sahibi de yakınındaymış. Dedi ki hani ya e, bu köpekler hani laboratuvar köpekleri sonuçta bunlar. Yani e, çok iyiler, hoşlar ama kork- korkabiliyoruz. Hani bizden değil ama bebekler korkabiliyor. Sadece hani uyarmak istedik. Yani nacizane dikkat edebilir misiniz diye. Mesela böyle oradaki kadın mesela tepki vermişti bize. Yani demek ki biz de buradaki dolunayı hayvanlarla ilgili kısmı bu şekilde yaşamış olduk. Yani hepimiz buradaki anahtar sözcükleri hepimiz yaşayacağız. Ama nasıl yaşadığımızı kendi hikayelerimiz belirtiyor. Dolayısıyla e, tavsiyem şu, hepimiz yaşayacaksak tavsiyem böyle bir mama, bir su, bir yiyecek, bir kap, bir ağacın altına koyabilirsin. Orada bir hayvanı beslemek, o açıyı sen bu şekilde def etmeni sağlar. Aslında o kadar kıymetli ki bilinçli yaklaştığımız zaman e, sisteme bize hep güzel şeyler ya da olası sorunları e, daha böyle teğet geçmemizi sağlar. Şöyle düşün, peki, yani ben her zaman şunu söylerim, bu tabii ki bir imtihan dünyası. Yani yaşadığımız sorunlarımız oluyor. Bunu ne zaman atlatacağız? Sonra başka bir sıkıntı çıkabiliyor. Bunu ne zaman atlatacağız diyoruz ya. Hani atlattın, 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 sonra melek oldun.
E, melek olduysan bu dünyada ne işin var? Yani o zaman bir ölüm zamanın geldiği anlamına geliyor. Dolayısıyla bize düşen e, yaşadığımız bu imtihanlar dönemimde, hayatımızda e, böyle kaliteli yorumlar, videolar dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Sen bu hikayeni yaşarken, aa, bugün bunu yapmam fayda sağlayacakmış diyerek bunu yaptığında artıya geçiyorsun. Gününü güzelleştirmek için zaten senin için her gün e, günlük astroloji yorumlarımı hem videosunu çekiyorum hem yazısını yazıyorum. E, o yüzden e, tavsiye ediyorum tabii ki. Şimdi tabii bazı arkadaşlarımız ne dediğimi anlamamış olabilir ama bazılarımızda da bir bilinç sıçraması yaşamış olabilir bu bilgiler karşısında. Bunlar da tabii ki ruhun nasip meselesi. Umarım e, naçizane anlatabilmişimdir. E, şimdi siz de benim gibi böyle kaliteli yorumlar yapmak, bu eğitimlerden faydalanmak isterseniz ben Eylül ayında yirmi dört Eylül'de temel seviye astroloji eğitimi açacağım. Online olacak, internetin çektiği herhangi bir yerden katılabileceksin. Bununla ilgili detaylı bilgiyi de iletişim hattımdan alabilirsin. E, demek istiyorum. Bir de temel seviye eğitimim benim e, baya baya güçlü müfredatı oluyor. E, sadece ismi temel seviye, yoksa çok kıymetli net doğum haritası yorumları yapabileceksin kendini ve başkalarının hayatına ilgili çok kıymetli öngörülerde bulunmanı sağlayacak. Şimdi senin için iki tane bilgi verdim. yirmi dört Eylül'deki astroloji temel seviye eğitimimi anlattım. İkincisi de otuz bir Ağustos'taki Mavi Dolunay'da meditasyon atölyesi düzenliyorum. Bunu zaten hiç kaçırma. Sadece bir saat sürecek. Hiç hiç kaçırma. Şimdi e, diğer bir harita modelini açtığım zaman burada bir Apollonia var. Burada Apollonia var. Apollonia'nın varlığı bize ticareti göstermektedir, iletişimle ilgili konuları göstermektedir, ahlak, etik konuları göstermektedir, e, imzaları, anlaşmaları göstermektedir. Bununla ilgili gündemler verir. Size bakın ne söyleyeceğim. Güzel, güzel arkadaşlar. Şimdi e, Aldebaran kraliyet yıldızı devrede demiştim ya, iki tane büyük kraliyet yıldızı devrede diye. Aldebaran'ın varlığında e, böyle iletişimi terfiye getiriyor, Marsiyen bir enerjide. Demek ki bizi Marsiyen enerjide olan bir şey normalde ne verir? Kavga, gürültü, patırtı, kötücül bir gezegen. Ama biz Marsiyen şeyler yaptığımız zaman bunu bu şekilde def etmiş olacağız. Örnek veriyorum, vücutsal, fiziksel efor sarf ettiğin konular girdiğin zaman daha iyi olur. Mesela spor yapmak ya da böyle kaslarla ilgili bir şey yapmak çok iyi gelecektir. İkinci bilgim de Antares e, kraliyet yıldızı devrede. Mesela bu da ölümlerle alakalı, ahlakla alakalı bir yıldız. Şimdi e, ticari ahlak görüyor musunuz? Bakın ticari ahlakla ilgili bir konu. Ya ticari ahlakla ilgili ne yaşayabilirim diyebilirsin. Şöyle düşün, bugünlerde yaptığın ticaretle ilgili ya da eğitimle ilgili ya da iletişimle ilgili ahlaki olmayan bazı sıkıntılı durumlara maruz kalırsan Bil ki aslında sonrasında senin o karman kimsede kalmayacak. Bunu bilmeni istiyorum. Tam da bununla ilgili çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Bunu da şöyle yaşadım. Dün akşam İzmir'de çok e, önemli bir alanda bir yemeğe gittiğimiz bir alanın e, e, eskiden oranın gümrük olduğunu e, öğrendim. Ve ben oraya girdiğimde şey vardı orada, böyle tam olarak bu cümleyi arkadaşıma kurdum. Dedim ki sanki burada vaktiyle ticaret yapılırken birilerinin etik olmayan, ahlaki olmayan sıkıntılar sebebiyle belki de kapatılmış olabilir. Çünkü bir dönem gümrük işleri yapılmış ve uzun bir süre kapalı kalmış ve sonradan tekrar açılmış bir yer. Tabii ki yanlış biliyor olabilirim. Sadece benim o anki aldığım enerji okumasıyla sanki burada böyle sıkıntılar olmuş ve e, ki neden kapatılsın, değil mi? Yani orada böyle sanki böyle mahsur kalmış ruhlar vardı. Böyle sanki birinin birinde ahı kalmış enerjileri vardı ve çok üzülmüştüm o an. Şimdi sizin için bu videoyu çekerken Antares sabit yıldızının sert açıda olması ve Antares'in işte ticari ahlakla ilgili bir kısmı söylüyor olması o kadar taşlar yerine oturuyor ki insan e, inanın bana böyle akışta kaldığınız zaman sistem size bunu kötü bir şekilde yaşamıyor ama yaşatmıyor. Kötü şeyleri, yaşanılan konulara uzaktan bakabilmenizi sağlıyor. Sonuçta bu dolunay enerjisini bakın ben de yaşadım. Hem de bu kısmında yaşamış oldum. Ve e, na, o yüzden size her zaman şunu söylemek istiyorum. Lütfen farkındalığınız çok yüksek olsun. Ben elimden geldiği kadarıyla sizin için her zaman e, hizmet etmeye çabalayacağım. Olur da bazen böyle bir şey e, uzattığımı düşünürseniz lütfen kusura bakmayın. Bazen böyle klavye artistleri olabiliyor. Çok tuhaf yorumlar yapabiliyor. Ben bir yengeç kadınıyım. Yengeç stellium olan bir kadınım ve duygusal olabiliyorum, üzülüyorum. O yüzden lütfen beni üzmeyin ve benim için yazacağınız o pozitif yorumlar için de çok teşekkür ediyorum. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana güzel tatlı bir destek atmış olursun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak. Bu arada neredeyim? Ee, İzmir'de şeyde bir e, çalışma ofisi e, alanı varmış. Mesela günlük kiralayabiliyorsunuz, böyle oda odalar var. Ben bir odaya girdim ve burada hem çekimlerimi yapacağım. Yani böyle bir değerlendirme yaptım. O yüzden biraz sesim yankılanıyorsa lütfen kusura bakmayın.